Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Unut beni bir sarhoş aşık gibi ben. Yaptım sürekli hep yanlış seçimler. Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin, düzelmez kendiliğinden. Dayanmak zor geliyor. Taşıdım içimdeki derdi. Gözlerin ele veriyor. Anlasam emin ol giderdim. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Gerçekten umurumda değil, birazcık düşündüm nasıl fikir. Bıraktım o gece her şeyle ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha, tutamam artık o ellerimi. Bir fırsat yarattı Tanrı bana, ben de unutup koşturdum hedefimi. Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle? Gelme istemem artık ilerle. 22 senemde geçti nelerle. Hatırla hatıra ağla bederle. Hak ettim sonuna kadar. Üzülme anneciğim, yorulmam ama bu kaderim ne zaman yüzüme bakar. Oğlumla başarır düşünme baba.
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Git fotoğrafımızı sakla. Git beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Git fotoğrafımızı sakla. Git beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. O kadar insan varken lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdı. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden bıraktın? Git, git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Git fotoğrafımızı sakla. Git beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Git fotoğrafımızı sakla. Git beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gelme istemem. Lütfen çık aklımdan, bari orada yalnız kalayım. Seninle olsun, sen yap de yapayım. Öyle kalsın, sen sar ben başayım. Bir kere olsun arayım. Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam.
Sensiz ne haldeyim? Gece yine gönlüme doğdu. Gidiyoruz gördüğüme doğru. Senin için ölürüm diyordun. Ne oldu da yar böyle oldun? Sebebini sordum durdum.
Mazimizi hemen mi unuttun ya? Yerime başkasını koydun ha. Yenisini ne çabuk oldun ya. Doğruymuş bütün dedikodular. Omzumda başkasının kolu var. Bir daha sakın çıkma yoluma. Unutmak zorundayım, her şeyin bir sonu var. Hem bu şehir hem sen merhametten yoksun. Etmese de hayat bizi ihanetten mahkum. Benim esir düştü masum bir tebessümde aklım. Ölmeyi de beceremedim, hep teşebbüste kaldım. Oysa mutlu yarınlarımı gülüşünde sanmıştım. Gece yine gönlüme doğdu. Gidiyoruz gördüğüme doğru. Senin için ölürüm diyordun. Ne oldu da yar böyle oldun? Sebebini sordum durdum ah. Mazimizi hemen mi unuttun ya? Yerime başkasını koydun ha. Yenisini ne çabuk oldun ya. Doğruymuş bütün dedikodular. Omzumda başkasının kolu var. Bir daha sakın çıkma yoluma. Unutmak zorundayım, her şeyin bir sonu var. Hem bu şehir hem sen merhametten yoksun. Etmese de hayat bizi ihanetten mahkum. Benim esir düştü masum bir tebessümde aklım. Ölmeyi de beceremedim, hep teşebbüste kaldım. Oysa mutlu yarınlarımı gülüşünde sanmıştım.
Mesela yani. Mesela yani.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildim onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit Olunca gün ağardı yattık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık.
Depresanla yola koyul, var mı çözümü? Sigara değil mi moruk? Güvenmek öldürür. Kalktı hayal perdesi, hayal kırıklığı ertesi. İstediğin kadar çabala, aynı yerdesin lan. Sorumluluk sahibi olan bir insan sordu mu sorumlu bu hayatta yolculuk sonunda son bulur mu? Yol bulup devam eder de karanlık hayatlar, hayatın tarzı bayatma bak, her köşede dayak var. Göğüs kafesi mırıltılı, kıvılcımın çıkış yeri parıltılı ve bil her hikaye alıntıdır. Yarınlarım sıkıntılı, kafam kadar kırıldı mı bu güven terse döner dümen, biter özgüven. Yaşanmış hikayeler hep yavşakça hitap eder. Bir daha demen aptallık, bir daha deneyen mutlu mu? Bulur musun kurduna kulbunu, kurulmadım kuzum, kuruntularımla mutluyum, havam bulutlu.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlenmemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüş. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana hep ıslatteler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsağa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göt altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu varoşta.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Keskin balta bize tılsım. Senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyim vardı, o da kızlığım. Çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin, sesi kıstım.
Ama sorun yok, zaten acıkmıştım.
Saklan, silah patlarsa da yeğenim seni kaptar. Sokaktan ilhamı al, CD bas, parayı aktar.
İki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar.
Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma. Orada burada beni arama. Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma. Cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya. Burası senin bandana.
Artıklarımdan Çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Ölüm belgeni çerçevele, verelim seni bir elden ele. Gusül al, çek besmele, adam mı seni kertenkele? Sen kör bıçak ben testere, köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere, açtın sokak verdim eme. Biliyorum çok endişeli, yürüyordun ama battı gemi. Adamların gitti sattı seni, beni dinle lan aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni, hayatın gitti tatlı rengi. Tacım kısa gitti sana ağırdı geri kanlı gel. Kariyerin can mı verdi, gülüm bana pahalı geldi. Ünün bana bağlı değil mi? Ama bozu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka. Üstüne yağdı mermi. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
What? Ses geldi. Şarkı biter arkadaşlar.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde. Kalsın yanına boş verdim.
Sağa sola sardım bu gece, umutlarım kaldı ellerinde. Alışmak zor gibi gelir ama kokun hala ezberimde.
Kalbin gözü açıldı çoktan doymaz. Feryadımı duymaz. Can candan ayrı kalmaz, kalmaz. Zaman gelir geçer kalır izi. Bir vedanla harcadın bizi. Yaşarken öldüm ve gömdüm. Yalnızlığım anlatır beni. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil.
İnsan biraz sevmez mi, hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor, yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmazsam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla, ancak göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
bizi anlamaz onlar.
Çünkü hokkabazlar
bizimle anlaşamazlar.
Korkaklar onlar,
Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Beni yalnız bırakın. Defolun. Defolun.
Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım?
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani. Sefer taslı katil, ben mülayim sertim. Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi. Yüzünden 50 kestiren kazası geldi geçti. 20.000 franga söyle kimde kral dairesi. Ser bir paspas, kazma olsanız kazılmaz. Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah. Gelin limon yerim masamda ıslah etsin. Kan kusarken ıstakayla mıhlayın beni. Bak yedirdim meselayı yani. O gafti erkek ağzı burada anca sinek pisliği. Ağzının tabanlarında kursalar salıncak. Sallanıp da kendi pisler gider sifon çeker. Hele bir destur aslanım mabohça dörde katlanır. Reste rest benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekleme güldürenler olsa mesela yani.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi.
Amorti Kazım elde son biletle yolumu kessin. Kenefe talip olma şansı sade bana nasip. Tepem atarsa tek bir yavru uçan kafayla son sözüm. Amigo Orhan ölümü zorladım dün akşam. Gözleriyle kan çeken bir evde şimdi gölgen. Izdırabı şavsurup da güçte dişte gel. Hele bir bak ne diyeceğim. Lüzumsuz öfkelerle beslenirken orada kübre saplanıp da ölmesen. Son üçlük ve Jordan, full dopingli Armstrong. Uça kırık bacakla tıptasın rüyana paydos. Kalbi son vapurda şöyle martılara da fırlat. Yer altında kara kuşakta korkusuz bu korkak. Çek kopar kürsülerde bol kesimli martaba. İstesen de gizlemez vebali hiçbir ek fular. Zarar tek bir hamle dakikasında Voltran. Şimdi şarkı ismi belli mesela yani.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarana yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Mesela yani.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.